Merhabalar dostlar, arkadaşlar beş Kasım iki bin yirmi beş, biliyorsunuz ki her hafta bir liste yayınlıyordum arkadaşlar ve bunları e, üç hafta geçerli olacak şekilde bakın bu listemizde üç Kasım'da başladı. Son tarih yirmi bir Kasım ve bunu ilk önce kimler gördü? Bakın arkadaşlar, bunları genelde e, ilk önce daha doğrusu ilk bir haftada sadece üyelerimiz görüyor. Ee, tabii bunları nasıl görüyorlar? Aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görüyordu arkadaşlar bunları. Halde öyle görmeye devam edecekler her pazar listeyi arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki e, bunun dışında bakın eğer hisselerinizde varsa teknik analiz olarak istediğiniz hisseler haftada iki, haftada dört ve haftada altı paketleri de üye olarak da arkadaşlar kendi hissenizin teknik analizini isteyebilirsiniz diyelim. Ve hemen bakın listemizi açıklıyorum arkadaşlar. Listemiz şu. Baktığımız zaman bakın üç günde ne zaman? Pazar, salı, çarşamba, bugün salı. Papil yüzde on sekiz nokta otuz iki en yükseğini görmüş ve kapanışı da zaten yüzde on sekiz nokta otuz iki. Bakın bu liste arkadaşlar tamamen tepki hareketi üzerine kurulu. Benim önemsediğim sütun burası. Bakın burası benim için çok önemli bir durum değil. Netice ben kapanış üzerine değil, ben tepki hareketine. Çünkü yakalay-, yakalamaya çalıştığım hisseler tepki hareketi üzerine kurulu. Ve baktığımız zaman bakın bu hisselerin hepsi borsamızdan daha fazla. Bakın borsamız geçen cuma on bin dokuz yüz yetmiş bir ile kapattı arkadaşlar. En yüksek on bir bin yüz elli ikiyi gördü ve şu anda on bin dokuz yüz yetmişten bugün kapattı. yüzde bir nokta altmış beş en yükseğini gördü, yani şu on bir bin yüz elli ve sıfır nokta sıfır bir geçen haftaya göre arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir negatif kapattı. Peki baktığımız zaman bakın tepki hareketi üzerine kurulu dedim ya. Bizim en düşük hissemiz Eskar arkadaşlar yüzde iki nokta kırk dokuz en yüksek getiriyi gör-, e, görmüş. Ondan sonra tabii geri çekilmiş iki nokta doksan yedi ama borsamıza göre arkadaşlar bu bile neredeyse bir buçuk kattan fazla getiri. Ve toplamda arkadaşlar bakın bütün hisselerimiz on dokuz tane hissemizin hepsi buradan arkadaşlar borsamız üzerine bakın her hisseden biner lira aldığımızı düşünürsek toplam on dokuz bin liramızı yirmi bin iki yüz on bir lira olarak görmüşüz. yüzde altı nokta otuz sekiz bakın arkadaşlar on dokuz hisse ama yüz hissenin oluşturduğu BIST yüz yüzde bir nokta altmış beş en yüksek görmüş. Yani dört katından fazla mı arkadaşlar? üç nokta, evet dört katına yakın diyelim. dört katı bakın üç günde dört katı bir getiri en yükseğine göre. Peki baktığımız zaman kapanışına göre bakın tekrar söylüyorum benim için önemli değil ama neticede kapanışımız bile arkadaşlar geçen haftaya göre tüm hisselerimiz on dokuz hissemiz yüzde üç nokta altmış getiri yaparken kapanış değerine göre şuradaki değerlerine göre borsamız arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir değer kaybetmiş. Yani yüz tane hissenin toplam ortalaması sıfır nokta sıfır. Yani her, her hasıl arkadaşlar, yani velhasıl cümleyi kuramadık ama e, borsamız hem en yükseğine göre hem de kapanışına göre oldukça iyi getiriyi, e, daha doğrusu portföyüm getirmiş gözüküyor. Tabi buradaki arkadaşlar hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Burada sadece tepki hareketi üzerine kurulu listeydi. İnşallah arkadaşlar yani faydalı olmuştur, incelemişsinizdir. Kendinize beğendiyseniz de bakmışsınız diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.